Eskiden sebzeci.
Artık mutfak yok.
Abi mutfak ne alakası var? Sebze yapıyor, yemek yapmıyor oğlum.
Ha.
Anlamıyor ha.
Abi sebze var, yemek yapar mutlaka.
Abi. Yapar evde kendi yapar tabii ki de.
En az mangal yapar.
Ben normalde
<laughs>
Biraz hızlanın bak, yoksa on
şey ben düşünüyorum.
Tamam.
sayacağım.
Ha evet.
Okey.
Okey.
Şarkı söylemiyor. Söylüyor mu?
No, Nurella gibi duş yaparken yapıyor yani, söylüyor yani.
Söylemiyor. Bir e, Nurella gibi mi bir adam?
İş yaparken.
Eh, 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 bravo.
Ha. Nurella benziyor mu? Valla.
Nasıl buldu bu ha? Aferin abi.
Okey, tamam.
Abi bilmiyorum ki.
Bak müzik, müzik program, müzik, mü, müzik, müzik program.
Karıştık. Ben, ben karıştık abi. Abi yok karışma.
Spor?
Yorul spor.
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 Tamam.
Çok yaklaştın.
Okey, spor.
E oğlum hadi.
Okey, spor. No, spor.
Ben sana toplanıyorum abi. Bak spor.
Tamam.
Ben sana bir dakika, ben sana toplanıyorum dedi.
Spor.
Toplanıyorum işte.
Topla.
<laughs> Tamam, sen ona toparla, evet.
Tamam.
Toparlıyorum.
Sen hepsi topla hadi.
Sebze meyve satarken, çocuk erken, sporcu, şey, okey, erkek değil.
Tamam. Tamam. Biliyorum, biliyorum. Devam. Okey. Erkek.
E, oğlum erkek.
<laughs> Karıştık bana gaz veriyor abi.
Hayır, erkek değil mi? Erkek diyor. Erkek değil mi?
Erkek
Değil değil, erkek
Erkek.
erkek erkek.
erkek.
Tamam, erkek.
Erkek.
Şimdi kaç yaş yukarı aşağı?
Yukarı aşağı.
Yukarı aşağı.
Yukarı aşağı bayağı zor abi. Böyle bir yetmiş var ha.
yetmiş mi?
yetmiş yaş.
Oğlum düşüyordum bak.
Hala tamam.
yetmiş değil. Abartma.
Valla.
Hala televizyonda mı?
Yok o kadar.
Ha.
Fena abi.
Tamam, okey. Hala televizyon.
Televizyon, reyting patlar.
Reyting patlar.
Patlar.
Değil mi? Bir konuştu mu?
Ya güzel yapıyor yani.
Güzel.
Ve, ve, ve bir özellik var.
Yani yetmiş yaşta öyle oluyor.
Ben şey, söyleyebilirim bak.
<laughs>
Bir şey göstereyim sana, sen hemen alıyorsun.
Tamam,
Söyle,
Hadi göster.
okey.
eh, ama sen bu şey bak anladın mı abi?
Abi. Bir şey ya, bu hayvan programı. <laughs> e, hayır, şey, e, National Geographic, pardon.
Abi, abi, abi adam böyle yapıyor, söyleme ayıp ha.
Bak onu taklit ediyor şu an.
Adam ben yapmıyorum ki oğlum
Ama şimdi
Aynen öyle. Bak aynen yapıyor ama.
yapıyor ben. Avrupa böyle değil. Hocam. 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 Hocam.
bir şey söyleyeceğim.
Tamam takıldı.
Dur, dur.
Bir gün var ya Danilo doğuracak diye korkuyorum.
Ben galiba biliyorum. Ben galiba biliyorum.
Abi kolay.
Bir tahmin alayım, tahmin alalım.
Bir, bir, bir daha.
Adam böyle konuşuyor ciddi ha.
Bak. Ee, tamam biliyorum. Futbol, futbol, futbol spiker.
Futbolcu, futbol spiker, futbol, her şey futbol. Ama eski meyveci.
Futbol spiker. Tamam ben biliyorum. Biliyorum o.
Avrupa böyle değil.
Evet söyle bakalım kim?
Şey. Şey.
Bebe.
Oğlum kusma ikide bir.
Ha, dur bir dakika, konsantrasyon yapıyorum.
Evet. Doğru mu yapıyorum? Uuu, e söylüyor, hatırlamıyorum.
Biliyorum, biliyorum zaten.
Evet.
Şey var. Biraz kilolu mu? Yani hafif.
Hayır be.
Şey döner seviyor ya.
Şey, şeydir.
Döner, döner seviyor diyor.
<laughs> Oradan bulsa ya. <laughs> Bak şey e, çok e,
Anladın mı abi?
ben bir tahmin edebilirim. Bir, şans, bir şans mı var?
Tahmin et, evet tahmin et.
Hayır, üç şansım var. Tahmin et ilk...
Ha, okey. Ee, Ahmet Çatal.
Ahmet Çatal mı?
Bu kim ya?
Ahmet Ça e, Çatal.
Şakal abi, şakal.
Oğlum bak.
Çakal. Ahmet Çakal.
Şakal. Şakal.
Ahmet Çakal mı?
Ahmet Çakal doğru mu?
Şakal.
Oğlum Çakal değil bak, mahkemeye verecekler bizi.
Ahmet Çakal.
Ahmet Çatal da değil, e, Çakal da değil, Çakar doğrusu.
Çakar.
Şakal abi, şakal abi.
Çakar.
Ama o değil, bizimki o değil.
Hayır değil. Değil.
Değil abi, ne?
Ha.
Abi Ahmet Çakal yapmıyor ki abi.
Danilo süt verecek ha.
Ama o şey konuşuyor. Siz ne konuşuyorsun? Aa, bu gol değildi falan.
Ama o de o, o manyak ya, başka bir şey abi. Bu ciddi.
Dur, dur, alalım tahminini. İkinci tahmin.
Ama o değil, o değil, o değil.
Söyle.
E söyle.
Ri, Rivana.
Abi bak abi, bir, abi, abi Rivan kim?
Rivan, Rivan. Rivan.
Rıdvan Dilmen mi?
Ridvan, Ridvan.
Yo o.
Rıdvan'ı sen hı yaptın.
E işte dedim ya, o öyle konuşmuyor ama.
Abi bir yardım verebilirim daha.
Ver ver.
Tamam.
Kalk abi kalk. Bak sen biliyorsun abi, sen biliyorsun. Abi.
Dur bir dakika dur. Boğa mı?
Bu ne oğlum? Bu ne alakası var onunla?
Adı ve soyadı abi.
Gel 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 gel.
Soyadından.
Gel gel.
Eh.
Ha, oha.
Allah sizin belanızı vermesin.
Oley.
Abi böyle yapıyorlar.
Oley. Ya bu alak ne alakası şimdi?
Abi kolay ya.
Peki bunun ne alakası var? Otur yerine.
Ne ne bu?
Abi adı soyadı.
Soyadındaki o şeyden mi?
Soyadını yapıyor.
İspanyolcadan mı?
Tabii ki de, tabii ki de.
Adamın var ya, adamın az önce midesi buraya düştü biliyor musun?
O ben bile şey yaptım. Tamam. Boğa, boğa.
Böğürürken.
Bu eh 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 ama bu Türkiye boya.
Boğa oğlu. Boğa. Boğa. Boya.
Boya Türkiye'den İspanya, boya ne İspanya'dan boya İspanya
Toro,
İspanya'da diyor.
boya
toro,
İspanyolcası boğanın ne?
boya
Toro.
toro, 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 toro.
boya boya.
Dur. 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 Ürmün Turoğlu.
Hey! Tamam. Aferin abi, aferin. Adam ya, adam gibisin sen ha. Al.